Baba! Babacığım! Baba! Baba!
Son şansımızı da kaybettik.
Yarından itibaren gazetede harp açıyorum itlere.
İyi, genç yaşında ölenlerin yakışıklı cesetleri olurmuş.
Bilirsin yemem o fasulyaları. Önce birkaç el ateş ederler tenhada, bakarlar tanımıyorum, satın almaya kalkarlar. Bir kere kontak kuruldu mu köküne kadar gideceğiz.
Uyandınsa yüzünü yıka, dişlerini ov. Yahu seninle o adamların sadece maçaları konuşur be.
Maşayı tuttum mu, ateşin göbeği elimde demektir.
Ne yapayım ki Murat, kardeşimden de yakınsın bana. Göz göre göre ölüme atamam seni.
Atın ölümü arpadan olsun, sen kafanı yorma.
Hepimizin hayatı ipin ucunda. Arkadaşlar da temizlenmesini istiyorlar. Lütfen! Siz bilirsiniz.
Ne diyor?
Kesinlikle cinayet istemem diyor.
İki yazı daha millet ayaklanır.
Onun tuzu kuru. Topun ağzında olanlar bizleriz.
Bence temizlenmeli. Bence de. Aynı fikirdeyim.
Eğer anlaştıksa bu işi bana bırakın.
Vasiyetnameni mi yazıyordun?
<laughs> Acı patlıcanı kırağı çalmaz. <laughs>
Ne haber?
Hiç ses seda yok.
Fena, demek vurmaya kararlılar.
Amma da şomazısın be.
Alo? Kim? Kim?
Anlaşmak için arayan bir dost.
Bir şey anlaşılmıyor. Ne hususta konuşacağız?
Bırak zevzekliği. Cin gibi anladın. Teklifimiz basit. Kalemini satın almak istiyoruz. Hoşumuza gitmeyen bazı yazılara son vereceksin. Buna mukabil biz de sana istediğin parayı vereceğiz. İki saate kadar bildireceğim adrese geleceksin. Sakın delilik edip polise haber vermeye kalkma. Adım adım takip ediliyorsun. En ufak bir şeyden şüphe edersek yakarız.
Ya kabul etmezsem?
Ne yapacağımızı biliyorsun. Zeki Bey'in yanına gitmek istemezsen söylediğim adrese gelirsin.
Gitmeyeceksin.
Abi!
Tuzak bu, öldürecekler seni.
Boş ver, bir şey yapamazlar.
Gitmeye kalkışma yoksa tutuklarım seni.
Hakkın yok, yapamazsın bunu bana.
Kardeşimin hayatı uğruna, Murat Onbaşı'nın uğruna yapamayacağım şey yoktur.
Sen de benim kardeşimsin, ben de bırakmam seni.
Vazifem bu benim Murat.
Öleceksek beraber ölelim.
Elbiseni motosikletini alacağım, beni uzaktan sana benzetmeleri lazım.
Peki ben, ben ne olacağım?
Peki, peki, uzakta kalmak şartıyla gelebilirsin Murat.
Hayır, sen tehlikedeyken...
Canım bir tehlike görürsen o zaman bildiğini okursun. Öf, ne deliye çattık be!
Dur! Telaşlanma. Bir delilik etmedikçe emniyettesin. Teklifimiz çok basit. Yazılara son vermene mukabil sana bir milyon lira teklif ediyoruz. Paranın yarısı hemen şimdi. Diğer yarısı da şimdiye kadar yazdıklarının hayal mahsulü olduğunu belirten bir yazı çıktıktan sonra.
Hepsini peşin isterim.
Seçme hakkın yok. Kabul mü?
Kabul mü dedik?
Tamam.
Getirin parayı.
Dur! Kıpırdarsan yersin kurşunu. Temizlediler.
Kemal. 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 Kemal.